Hoş geldin hocam.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Ah.
Hocam beni bu dertten bir tek sen kurtarırsın.
Ağırlık çökmüş buraya. Yakın zamanda bir tatsızlık yaşanmış.
Kız Sakine vallahi da biliyor.
Sus kız sus.
İşiniz ters dönmüş. Ekmeğinizden olmuşsunuz.
Sorma hocam sorma. Ne işler geldi başımıza. Ah ah. Kaç senelik emeği bir günde sildiler. Kapının önüne koydular bizi hocam.
Yaklaş, yaklaş.
Hoca ödemeyi istiyor.
Ha. Helal hoş olsun hocam.
Hoca haram diye paraya dokunmaz. Hoca bir avuç tuz istiyor.
Ha.
Ben tuz bükücü Settar Hoca. Dualarımızı tez zamanda kabul eyle.
Ha.
Bereketiniz bol olsun. Üzülme kadın. Yakın zamanda işleriniz düzelecek, düzelecek. Kazanç kapınız açılacak. Kimse sizi buradan çıkartamayacak.
Oh. Kız ne olur ne olmaz. Ben işimi garantiye alayım da.
Senin de kısmetini kapatmışlar.
Anam da baktırmıştı zamanında. Ama durumumuz olmadığı için açtıramamıştı.
Hoca hayrını açacak kısmetini.
Hocam.
Ha.
Ay. Hocam. Kusura bakma. Sevinçten işte.
Hoca kömür istiyor.
Ha.
Kız getirsene kömürü.
Ha. Mangal kömürü olur mu hocam?
Olur.
Kadın, bu kömürü hemen yüzüne sür. Oh, oh.
Anne ne oluyor burada? Sakin abla, bu ne hal?
Settar Hoca sağ olsun. Açıverdi kısmetimi.
Anne bari sen yapma ya. Dolandırıcı bunlar.
Oğlum kapının önüne koydular bizi, ne yapsaydım?
Ya elindeki parayı da bunlara mı verdin? E, anne şarlatan bunlar.
Aman öyle deme, çarpılırsın maazallah.
Ya Sakin abla git elini yüzünü yıka ya. Yaşınızdan utanın, ayıp be. Ya anne ver şu telefonu, polis çağıracağım.
Hoca bu çocuğun içine şeytan kaçmış diyor.
Ya!
Yüz avro daha verirseniz çıkarım diyor.
Yuh, ben şimdi gösteririm sana şeytanı.
Ah.
Aa, sen Hamdi'nin arkadaşı değil misin? Durun, durun diyorum size.